Arkadaşlar merhaba, Teknoloji Garajı kanalıma hoş geldiniz. Şu anda Arçelik'in tanıtımını yapacağımız olan ürünü yeni tanıtımda yapacağımız B E U otuz dokuz yirmi iki buharlı el ütüsünün tanıtımını yapacağız. Ürüne şöyle baktığımız zaman renk olarak gerçekten çok iddialı bir renk arkadaşlar. Özellikle bayanların çok beğeneceğine inanıyorum. Pembe renkte olan bir ürün ve iki bin iki yüz watt gücüne sahip olan bir ürün. Bu arada üründe yüz on gram dakikaya kadar buhar şok güç özelliklidir ve yirmi beş gram da dakikada sürekli olarak buhar atma özelliği var. Alt tabanına baktığımız zaman ise kaygan özellikli olan ve şu anda bakın kırışıklıkları mükemmel sonuçlar ile özel seramik taban yüz on grama kadar da buhar özelliği var. Tabi açılışını yapalım. Bundaki özelliği seramik taban olduğu için kumaşlardaki ürünleri daha rahat bir şekilde de açabiliyor. Şu anda ürünümüzde tabi iki yüz kırk milim su tank kapasitesi olan kesintisiz sürekli olarak ütüleme yapabiliyorsunuz. Tabi otomatik otuz saniye içerisinde unuttuğunuz kumaş ürünlerine göre kendini kapama özelliklerine kadar da sahiptir. Anti dip özelliği sayesinde de damlatma da yapmaz. Tabi bunda buhar güçlerini direkt buradan su bölmesini ve buhar gücünü buradan direkt ayarlayabiliyorsunuz. Ürüne su koymak istediğiniz zaman bu bölmeden aynı şekilde suyu atabiliyorsunuz. Ve alt kısmında maksimum çizgisini dik olarak konuma getirdiğimiz zaman maksimum çizgisini getirdiğimiz zaman bırakabiliriz. Kumaş ayarlama özelliklerini özellikle buradan seçim yapabilirsiniz. Ben onun için özellikle kumaşları buraya koydum. Şöyle gösterebilirsek kot kumaşı, kalın pamuklu kumaş özelliğini, keten kumaş özelliğini, yünlü kumaş özelliğini ve ipek kumaşları bu şekilde de seçim bu üründe yapabilirsiniz arkadaşlar. Evet, bahtı açık olsun diyorum. Gerçekten güzel ve rakam olarak da çok uygun. Şu anda tabii bu, e, Nisan ayı içerisinde Arçelik'ten iki yüz kırk dokuz T L gibi bir satışlara sunuluyor arkadaşlar. Böyle bir ütüyü almak istediğiniz zaman direkt ürün model kodu olarak, e, otuz dokuz yirmi iki buharlı el ütüsü diye ürünü de alabilirsiniz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olduğunuz sürece bize vermiş olduğunuz desteklerle de yeni videoların çekimlerini yapacağız. Görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.